Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu örneğimi anlatmaya çalışacağım. Ben mavi renk yapmıştım. Şu an beyaz yapacağız hep beraber. Ben Yabalı marka polyester ip seçtim. Yine tığım değişmedi. 21 numara. Siz dilerseniz 22 numarada kullanabilirsiniz. İlk olarak ben burası için 75 tane zincir çektim. 3 tane kutucuk yapıp 4 tane trabzan, 14 tane kutucuğumuzu yapıyoruz. Sonra buradan dönüyoruz. Evet, başlayabiliriz. Şöyle zincirimi göstereyim size. Ben her dönüşte 7 tane zincir bırakıyorum burada. Evet, geri dönüp bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet, bir kutucuğumuz oldu. 2 tane zincir. Tekrar batıyoruz zincirimizin üzerine. İkinci kutucuğumuz oldu. Tekrar 2 zincir. Şu an dörtlü trabzanımızı yapıp alt tarafı oluşturduk. Bunları yan yana bırakıyoruz. Hiç arada boşluk bırakmıyoruz. Dörtlü trabzan için. 2 3 4 tekrar 2 zincir. 2 zincir çekip batıyoruz. Yukarı kadar 14 tane kutucuk olana kadar yapıyoruz. Şu şekilde. 14 tane kutucuk yapıp ilk sıramız oluştu. Tekrar ikinci kutucuk için 7 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 zincir çekip döndük. Bu kez aşağı doğru 14 kutucuk, 4'lü trabzan, 3 tane kutucuk. 7 tane zincirimizi çekip trabzanın hemen üstüne batıyoruz. Bir tane trabzan. Her kutucukta 2 tane zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olur musunuz? Desteklerinizi bekliyorum. Tekrar trabzanın üzerine batıyoruz. Evet. Bu şekilde ikinci sıramızı aşağı doğru oluşturacağız. Örneğimize şu an başlıyoruz. 4 tane kutucuk yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğumuza da trabzan yapacağız. Ardından 5 tane kutumuz olacak. Evet, 5 kutucuğa trabzanımızı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim şimdi. 4 tane kutucuğu yaptık. Şu şekilde arkadaşlar. Her kutucuğun içine boşluğa batıyoruz. 2 tane trabzan.
2 tane boşluğa trabzanımızı yapıp hemen trabzanın üzerine bir tane trabzan daha yapıyoruz. Evet. 5 tane kutucuğumuzu bu şekilde dolduruyoruz. Boşluğa 2 tane trabzan, hemen üstüne de bir tane. İkinci kutucuğumuz doldu bile. Şimdi üçüncü kutucuğumuz. Şu şekilde 1, 2, 3 kutucuğu doldurduk. Şimdi dördüncü kutucuğumuz. Tekrar dönüyoruz. Başa geldik. 7 tane zincir, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çekip döndük aşağıya doğru. Şu an 3 tane kutucuk yapacağız. Daha sonra trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Üçüncü kutucuğumuzu yaptık.
Ben hiçbir şey olmaya geldim.
2 kutucuğumuza trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde boşluğa 2 tane, bir tane de trabzanımızın hemen üstüne. Şu şekilde battık. Devam ediyoruz trabzan yapmaya. Şimdi şuradayız. 2 kutucuğumuzu yaptık. Daha sonra bak alttan bir tane kutucuk olacak şekilde dolduracağız. Yani 4 tane, pardon. Evet doğru, 4 tane trabzan yapıp 2 zincir çekip kutucuk yapacağız. 3 tane. İkinci trabzan, üçüncü trabzanımız, bu da 4. Her defasında 2 zincir çektiğimizi söylemiştik. Alttan da 2 tane trabzan üstüne değil, hemen bir diğerine, yani üçüncünün hemen üstüne batıyoruz. Birinci kutucuk, İkinci kutucuğumuz. Bu da üçüncü kutucuğumuz. Şimdi yine 4 tane trabzan. 3. Bu da dördüncü. Hemen örneğimize bakıp bu kez bir tane kutucuğumuzu dolduracağız. Aşağıdan 3 tane kutucuk olacak. Evet, trabzanlarımız bitti. Şu an 2 zincir çekip 3 kutucuğumuzu dolduracağız. 4 tane trabzan, aşağıya 3 tane kutucuk. Ben size modelimizi tekrar göstermek istiyorum. Şu an şuradayız. 2 tane kutucuk yaptık. 7 tane trabzan. Hemen trabzanların olduğu bölüme 2 zincir çekip bir tane kutucuk. 2, 3, 4, 5, 6 tane kutucuk yapıp 7 tane trabzan, 2 tane kutucuk yapıp şurayı göstereceğim size. Şimdi şu üste çıkacağız. Bunun için 11 tane zincir çekip geri dönüyoruz. Bir tane trabzan ortaya batıyoruz. 2 tane zincir çekip kutucuk, yani şu şekilde 2 tane ekstradan kutu yapmış olacağız. Şimdi ben 11 tane zincirimi çektim bunun için. Hemen buraya battım. Bir saniye. Evet, şu anda battım. Şu şekilde kutucuğumuzu oluşturuyoruz. Hay Allah. Tamam. 2 tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanın üstüne batıyorum. Evet, şu şekilde yani. Ekstradan 2 tane kutucuğumuz oldu bile. Hemen örneğime bakıp bir tane kutu daha yapıp 7 tane yine 7'li trabzan yapıp 1 2 3 tane kutucuk yapacağız. 3 tane kutucuğumuzu yaptık bile. Şimdi 2 tane kutucuğumuzu 7 tane trabzan dolduracağız. Tekrar 3 tane kutucuk, 4'lü trabzan aşağı ineceğiz. Sevgili dostlar, ben buraya gelince size tekrar bu üste çıkmayı göstereceğim. Ben tekrardan 11 zincir çektim. Tekrar ekstradan 2 tane kutucuğumuzu yapmaya başlayalım. Şu şekilde şuraya batıyoruz.
Bazen tığın ucu takılabiliyor, oluyor böyle şeyler. Evet. Bir tane trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Hemen trabzanımızın üstüne batıyoruz. Şu şekilde yukarıya çıkmaya başladık. Merdiven gibi aynı. Örneğimizi tekrar göstereyim. Şuradayız. Bir kutucuk daha yaptıktan sonra 7 tane trabzan, 1, 2, 3, 4 tane kutucuk, 4 tane trabzan, 2 kutucuk, 4 trabzan şeklinde aşağı ineceğiz. Değerli arkadaşlar, ben ortaya gelince size bu kez azaltmaları göstereceğim. Şu şekilde örneğimi aslında ekran görüntüsü alıp da yapabilirsiniz tabii ki de. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuraya kadar geldik. Şu an şimdi merdivenler iner gibi yapacağız hep beraber. Şimdi şu en üstümüzü 3 tane 3 sıra olacak şekilde bitirdik. Yani şuradayız. Bu şekilde. 2 tane kutucuk yaptık. Şu iki kutucuğu boş bıraktık. Şimdi şuradan 7 tane zincir çekip trabzanın üzerine batacağız. Şu şekilde dönüşümüzü yapacağız. Yani 1, 2, 3 tane kutucuğumuz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimizi çektik, geri döndük. Kutucuk yapımına başladık. İkinci kutucuğumuz. 2 zincir çektik. Trabzanımızı yapıyoruz. Aşağıda 2 tane trabzandan sonra hemen üstüne batıyoruz. Evet, 3 tane kutucuğumuzu yapmış olduk. Şimdi 3 kutucuktan sonra 7 tane trabzan, 2 zincir, 7 trabzan, 1, 2, 3, 4 tane kutucuk yapıp yani burası gibi buraya da yapacağız. Daha sonra arkadaşlar size diğer örneğe geçmeyi de göstereceğim. Evet arkadaşlar, birinci örneğimizi yani bir tane kalbimizi yapmış bulunmaktayız. Diğerinin başlamak için de 14 tane kutucuk yapacağız. Sonra 4 tane trabzan, 3 tane kutucuk, geri döneceğiz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuğumuzu doldurup trabzanlarla ikinci örneğimize başlayabiliriz. Ve bu üst kısmı göstereceğim şimdi size. Bu üstümüzde düz durması için sık iğne yapıyoruz sadece. Evet.
Bir tane zincir çektik köşe olduğu için. 3 tane boştan batıyoruz. Bu kez tığımıza şu şekilde dolamıyoruz. Trabzan gibi değil. Sadece boşa batıyoruz. Alttan alıyoruz. Her kutucuğa 3 tane sık iğne olacak şekilde yapıyoruz. Evet. Şimdi diğer kutucuğumuza geçtik. Burada da aynı şekilde. Şimdi şuraya köşeye geldik. Köşenin de hemen şuraya içine batıyoruz. Şu şekilde. Şimdi buraya da 3 tane sık iğne. Amacımız yaptığımız merdiven gibi örgümüzün daha düzgün durabilmesi. Tekrar 3 tane sık iğne. Bu defa 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane sık iğne.
Wow.
Şimdi diğer kutucuğa geçtim. Tekrar 3 tane sık iğne. Tekrar şuraya batıyoruz. Yani bu şekilde olmuş oluyor. Herkese dantelli günler dilerim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. İyi günler diliyorum herkese.